Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sokaklarda kulağımızdan eksik olmayan seçim şarkıları ve seçimle ilgili bir şeyler söyleme gereği duyduk. En sonunda da kime oy vereceğimizi açıklayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, adaylar ne kadar reklam yaparsa yapsın son sözü sandıkta söyleyecek olan biz vatandaşlarız. Bu yüzden ülkemiz için hayırlısı neyse ilk önce Rabbimden onu istiyorum. Şimdi yavaş yavaş konuya gelelim arkadaşlar. Elbette ki her birimizin bir fikri, bir siyasi görüşü ve bir ideolojisi olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Ama seçime giderken biz inananların, yani vicdan sahibi olan tüm insanların dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. Geçenlerde bir haber okuduğumda ülkemiz yalan haber duyurmada en üst seviyede. Bu da şunu gösteriyor ki daha kolay bölünmeye, daha çok gıybete ve iftiraya yol açıyor böyle haberler. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Konuyu biraz daha açmam gerekirse arkadaşlar, bugün bizim düşüncemizde olmayan insanlar hakkında konuştuğumuzda onun bir gıybet olduğunun farkına varmaksızın imanımızın ve yaptığımız iyiliklerin ne kadar tehlikeye girdiğini hiç umursamıyoruz. Bu da bizi çok kötü tetikliyor. Bu konuda arkadaşlar sosyal medya paylaşımlarımıza bile dikkat etmeliyiz. Ne alakası var diye sorduğunuzda bence çok alakası var. Şöyle basit bir örnek vermek gerekirse de karşı olduğunuz düşüncenin bilgisine bile dayanmadan, yani bilginin doğruluğunu araştırmadan onun hakkında bir şey paylaştığınızı düşünsenize, aynı görüşte olan insanların da dikkatini çeker ve onlar da paylaştığını düşünün. Yani adamın hem iftirasını alıyorsun, hem günahını alıyorsun, hem de çok büyük bir gıybete yol açıyorsun. Ve bu dalga halinde çoğaldığını düşünün. Yani güzel insanlar, bir insan sizin gibi düşünmüyorsa dert etmeyin, saygı gösterin. Unutmayın ki farklılıklar sahip çıkıldı mı zenginlik, kıymet bilinmedi mi hüsrana dönüşür. Bir diğer konumuz ise arkadaşlar seçimlerin inandıklarımızın önüne geçmesi. Biraz daha açmak gerekirse, yani bu seçim politikasının cuma namazlarında, kahvelerde, sokaklarda her türlü öne geçip konuşulması. Yani gündemde belki bu konu var diye konuşulması normaldir. Onda bir beis yok. Ama inandıklarımızın önüne geçecek kadar konuşuluyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Bu konuyu destekleyen bir örnek vermek gerekirse de bir abimizin başından geçen olayı anlatayım sizlere. İki akrabası vardı. O ikisi de karşı görüşlü. 2 saat boyunca tartışmışlar. O kendi partisini savunmuş, yani kendi görüşünü savunmuş. O kendi görüşünü savunmuş. 2 saatin sonunda bu abimize fikrini sormuşlar. Sen kime oy vereceksin diye.
O abimiz de çok mütevazi bir şekilde şu cevapları vermiş. Önce öteki akrabasına dönmüş. Sen 2 saattir konuşuyorsun. Senin fikrin değişti mi? Yok demiş akrabası. Öteki akrabasına döndüğünde yine de ona sormuş. Senin fikrin değişti mi? O da yok demiş. Ondan sonra derin bir nefes alarak şu soruyu sormuş. Öğle namazını kıldınız mı? Hemen mahcup bir şekilde iki akrabası da yok cevabını vermiş. Tam olarak bahsetmek istediğim konu bu. Tekrar söylüyorum, seçim hakkında konuşulmasında bir sıkıntı yok. Ama önceliğimizi değiştirdiğimiz zaman vicdanlarımızda ister istemez sızmalar meydana geliyor ve sorunlar ortaya çıkıyor. Unutmamamız gereken bir konu var ki arkadaşlar, dünya işleri için yapılan konuşmalar hiç bitmez. Ama faydası pek azdır. O konuşmalarda iki taraf da ne lezzet alabilir ne de bilgi. Sırf kendi düşüncesinden olmadığı için, karşı görüşte olduğu için karşı tarafı gıybete boğan, iftiraya boğan kardeşlere bir örnek vermek istiyorum. Peygamber Efendimiz'e etmediğini bırakmayan bütün zulümlerin sebeplerinden, vekillerinden biri olan Ebu Cehil'e bile hoşgörüyle, güzel bir dille tebliğe giderken bizim karşı görüşteki insanları iftira etmemiz niye? Zulüm etmemiz niye? İyi tamam da güzel anlatıyorsun kardeşim de peki biz kime oy vermeliyiz diye sorarsanız inandıklarınıza, vicdanınıza en yakını olan tarafa oy vermelisiniz. Ve oy verirken şunu unutmayın ki bu mesele memleket meselesidir. Eğer biz birbirimize saygı göstermez isek, birbirimize destek vermez isek çok çabuk kayboluruz ve dış mihrapların hedefledikleri yere ulaşırız. Son olarak siz kime oy vereceksiniz diye sorarsanız bizim oyumuz Türkiye'ye, bizim oyumuz kardeşliğe. Unutmayın dostlar, biz bir elin parmakları gibiyiz. Birbirimizden farklıyız ama aynı kalpte atmaktayız. Biz Türkiye'yiz arkadaşlar. Birken, birlikteyken varız, ayrıyken biz hiç ayrılmadık ki. Rabbim bu seçimde ülkemiz için hayırlısı neyse onu versin. En güzel emanetsin. Selametle. Biz sizin için bu videoyu yaptık ve size emanet ettik. Belki sizin paylaşımınızla bir tane daha kardeşe ulaşabiliriz. Siz de bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bu videoyu paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Sebep olan yapan gibidir. Hakkınızı helal edin. En güzel emanetsiniz.